Herkese selamlar. Ben Fehmi Uyar nokta net'in editörü. Bugün sizlerle JavaScript eğitim setimizin doksan beşinci dersiyle birlikteyiz. Ders başlamadan önce hemen change diye bir class hazırladım. Bu class'ımın içerisine bir background color, arka plan rengi verdim. Rengini beyaz yaptım. Bir border çerçeve atadım. Siyah bir çerçeve ve padding verdim. yirmi piksel. Bunu birazdan kullanacağım. Burada result I D'li bir paragrafım var. Burada geçen dersten kalma bir butonum var. JavaScript'te de butonumu şu şekilde çekmiştik. Sonra result I D'li paragrafımı da çektim. Burada bir add event listener yapmıştık geçen ders. Click demiştik ve bir fonksiyon atamıştık. Bu fonksiyonu sildim tabii ki. Birazdan farklı işlemler yapacağız. Şunu yoruma alıyorum. Bakın, add event listener metodu H T M L öğeleri, H T M L belgesi, window nesnesi ve olayları destekleyen X M L H T T P request nesnesi gibi herhangi bir H T M L D O M nesnesine olay dinleyicileri eklemenize izin verebilir. Yani diyor ki herhangi bir nesneye de ekleyebilirsiniz diyor. Yani bir sıkıntı yok diyor. Bu konuda kendinizi sınırlamanıza gerek yok diyor. Ben de tamam diyorum. Madem her nesneye yapabiliyorum, window nesnesine bir bakalım yapabiliyor muyum? Ne yapıyorum? Diyorum ki resize. Penceremin boyutu değiştiğinde, bakın şu tarayıcı penceremin boyutu değiştiğinde resize. Resize yeniden boyutlanma, yeniden ölçü ölçeklenme demek. Function yeniden ölçeklendiğinde şu fonksiyonu çalıştır diyorum. Function'ımı çalıştıracağım. Şurada result I D'li paragrafımın içerisine herhangi bir H T M L kodu yazmayacağım için inner text demem yeterli. Çünkü herhangi bir H T M L kodu yazmayacağım. H T M L kodu kullanmadığımızda inner text kullanabiliriz. Matematik kütüphanesinin random metodunu kullanıyorum. Ne demek yani? Bu rastgele sayı üreteceğim. Her pencere değiştiğinde bu olay tetiklenecek. Resize. Her penceremin boyutu değiştiğinde resize işlemi gerçekleşecek ve bu fonksiyon çalışacak. Bakın hemen bakın pencere boyutum değiştikçe şuraya dikkat edin. Nasıl değişiyor görüyor musunuz? Gördünüz mü? Olay bundan ibaret. Yani siz bir window nesnesine de add event listener rahatlıkla atayabilirsiniz. Tamam, bu örnek tamam. Hemen geliyorum. Şurada bir where diyorum. Num bir diyorum. yedi. Num iki, number'ın kısaltması olarak kullanıyorum bu değişken isimlerini. on diyorum. İki tane değişken yazıyorum. Hemen şunu şöyle değiştireyim. Butonuma tıklandığında, bu sefer click olmasın, double click olsun. Yani çift tıklandığında double click. Şu kısmına bir fonksiyon yazacağım.
Tamam, şimdi double click yaptığında, yani çift tıklandığında ne olsun? Process diye bir fonksiyona gitsin. Fonksiyonuma ne gitsin? İki parametre göndereyim. Num bir, num iki. Şuradaki değişkenleri bu fonksiyonun içerisine gönderdim. Artık fonksiyonumu yazabilirim. Yani değişik değişik kullanımlarını göstermeye çalışıyorum size. Bu add event listener'ın. Bakın içerisinde bir fonksiyon da kullanabilirsiniz. Yani kendinizi kısıtlamayın. Şöyle bir fonksiyon kullandım. Fonksiyonda iki tane parametre alacağım. P bir virgül P iki diyorum. Şuradan gelen sayıları alacağım, içeride çarpacağım. P bir çarpı P iki. Click diyorum. Bakın çalışmadı. Çift tıklayacağım. Bakın çift tıkladığımda yetmiş oldu. Ha, buraya double click demek zorunda değildik. Buraya istediğimiz olayı atayabiliriz. Sadece tek bir klikle de yapabilirdik. Bakın. Ya da mouse over olduğunda bakın gördünüz mü? Üzerine geldiğimde yetmiş cevabını verdi. Ya da mouse out olduğunda istediğiniz olayı, event'i atayabilirsiniz. Bakın üzerine geldim. Ayrıldığımda çalıştı, gördünüz mü? Mouse out neydi? Fa- fareyi o nesnenin üzerinden çektiğim anda çalışıyordu. Mouse over fareyi üzerine getirdiğimde çalışıyordu. Niçin bu örneği kullandım? Bakın içerisinde, function içerisinde bir fonksiyon kullanıp o fonksiyonu çağırabilirdiniz. İlla ki burada yapmak zorunda değilsiniz. Bunu size göstermek istedim. Hemen geliyorum, burada bazı değişiklikler yapacağım. Şu butonu şöyle yoruma alalım. Şunu da yoruma alıyorum. Tabii böyle yoruma alınamaz. Bunlar JavaScript değil. Nasıl böyle büyük bir hata yaptık? H T M L yorumunu uygulayacağız. Tamam, hemen geliyorum, bakın division diyorum. Class. Bakın change class'ı yukarıda hemen göründü. I D'ye division bir diyorum. Division'ımı açıyorum ve bu division'ımın içerisinde bir paragraf yazacağım. Şimdi bakın. Ne demiştim ben size? Demiştim ki geçen ders detaya inmemiştim. Kafanız karışmasın diye. Add event listener üç tane parametre alır bakın. İlki olayın ismi. Click diyorum. İlki olayın ismi. İkincisi fonksiyonumuz. Ya fonksiyon ismi verirsiniz ya da function deyip içerisine yazarsınız. O size kalmış. Bir de true false dediğimiz boolean değerler var. Nedir? Nereye tıklandığında ben P bire tıkladığımda hemen şöyle bir şeyler yapıyorum. P bir, P iki, div bir, div iki diyorum. Hemen P biri alıyorum.
Evet, bunları aldım ve diyorum ki P birime tıklandığında şu çalışsın. Sonra sırasıyla ilk paragrafıma tıklandığında, Division birime tıklandığında, paragraf ikiye tıklandığında ve Division ikiye tıklandığında bir add event listener oluşturdum. Fonksiyon oluşturdum ve burada üçüncü parametreleri girdim. Üçüncü parametre, parametrelerde bakın paragraf iki ile div ikiye true dedim. Paragraf bir ile division bire false dedim. Bunları anlatacağım. Bunlar kabarcıklanma ve yakalama olayı denilen olayları sağlıyor. Hemen ilk önce gelip şuradan fonksiyonumuzu bir aşağıya indiriyorum. İçerisine kodlar yazacağım. Ne yazacağım? Alert yazacağım. Hemen şöyle alert'ü arttıralım. Tamam, dört tane alert yazdım. Şöyle P bire tıkladım, div bire tıkladım, P iki paragrafına tıkladım, div iki elementine tıkladın diyelim. Bakın eğer biz burada false'ları girmezseydik varsayılan değer false'tur. Bunu unutmayın. Şimdi ben bu kabarcıklanma ve yakalama olayı nedir size onu anlatayım bakın. Bir diş division yaptım ve içerisine bir paragraf ekledim. Sonra bir diş division iki yaptım ve içerisine paragraf ekledim. Geliyorum. Bakın olaylar iki aşamalı olarak anlanır. Yakalama ve kabarcıklanma. Yakalama aşaması sırasında olaylar nesne hiyerarşisinde daha düşük olan olay hedeflerine gönderilmeden önce üst nesnelere gönderilir. Kabarcıklanma aşamasında ilk önce hedef öğelere ve daha sonra üst öğelere olaylar gönderilir. Her iki olay aşamasında da olay işleyicilerini kaydedebilirsiniz. Şimdi şöyle bir görelim ilk önce. Evet, şöyle bir şeyler var. Kötü bir şeyler var. Hemen şurada bir break tag'i atalım. Evet, şunları gördüğünüz üzere ben burada style verdim. Bakın C S S style'ı. Change class'ını her ikisine de verdim. Uyguladı. Bakın kabarcıklanma ne biliyor musunuz? Ben olay sırasını kime göre yapacağım? Onu anlatıyorum JavaScript'te. Diyorum ki click işlemi var, tamam eyvallah. Fakat diyorum bunun bir sıralaması var. Bunun bir adabı, bir edebi, bir usulü var. Bir division dış nesnem var, bir de o iç nesnem var. Diyorum ki kabarcıklanma olayında hemen bakınız. Bakın tıklıyorum. Bakın paragraf bire tıkladın. Sonra div bir elementine tıkladın. Div'e tıklamamama rağmen o nesneye tıkladığım anda içeriden bakın para içeriden dışarı doğru yayıldı olay. Buraya click demeyebilirdiniz. Mouse over da diyebilirdiniz. Key up diyebilirdiniz. Key down hiç fark etmez. Bu şu demek. Buraya false yazarsanız Olayları içeriden dışarıya kabarcıklanarak tetiklemiş olursunuz. İlk önce iç nesne çalışır, bu olaydan etkilenir. Daha sonra dış nesne olaydan etkilenir. Bakın tıklıyorum. İlk önce iç nesne olan paragraf bire tıkladın diyor. Sonra div bire tıkladın diyor. Yani içeriden dışarı kabarcıklanarak olayı yayıyor. Bakın false dediğimiz zaman. True dediğimiz zaman ise dışarıdan içeri doğru olay geliyor. Olay ilk önce dış nesneyi kapsıyor. Daha sonra içeriği kapsayarak içerideki olayı tetikliyor. Bakın hemen diyecek ki div ikiye tıkladın. Bakın div iki elementine tıkladın dedi. Bakın paragraf ikiye tıkladın demedi ilk önce. Sonra paragraf ikiye tıkladın dedi. Ama yukarıda böyle miydi? Hayır. Yukarıda ilk önce paragrafa tıkladın diyordu. Sonra div'e. Yani şunu anlayacaksınız. False olursa dışarıdan içeriye doğru yayılıyor olay sırası. Sıralama yapıyoruz aslında. Dışarıdan içe doğru olay, içeriden dışarı doğru olayı kabarcıklanarak yürüt diyoruz. İçeriden ilk önce içerideki olayı yakalıyor, sonra dışarıya doğru yayılarak olayları yakalıyor. Ama yakalama olayında true diyoruz. Bakın üçüncü değere add event listener'ın üçüncü değerine true diyorum. Böylelikle dışarıdan içeriye doğru yakalıyor. İlk önce dışarıdaki olayı yakalıyor div iki, sonra içerideki P iki olayını yakalıyor. Bakın ilk önce division ikiyi yakalıyor. Sonra paragrafa giriyor içeriye doğru. Ama ilkinde kabarcıklanmada öyle değil. Kabarcıklanmada içten dışarıya doğru olaylar yapılmaya başlanıyor. Bakın ilk önce paragrafa tıkladın diyor. Sonra div bire tıkladın diyor. Evet, bunu anlamanız önemliydi. Kabarcıklanma ve olay yakalama ve olay kabarcıklama önemli olaylardır. Bakın burada açıklamasını yapmışım. Olay yayılımı bir olay oluştuğunda öğe sırasını tanımlamanın bir yoludur. Gerçekten bir sıralama yapıyoruz. İlk önce olay hangisini tetiklesin? Eğer içeriden dışarıya tetiklemek istiyorsanız kabarcıklanma olur. Dışarıdan içeriye doğru tetikleme yapmak istiyorsanız yakalama oluyor. Bir paragraf öğesi varsa ve kullanıcı paragraf öğesine tıklarsa divin içerisinde hangi öğenin tıklama olayının öncelikle ele alınması gerekir diye bir soru sormuşuz. Eğer içeriden dışarı gitmesini istiyorsanız kabarcıklanma, dışarıdan içeri gitmesini istiyorsanız yakalama olayıyla olayı yapacaksınız. Bu yüzden kabarcıklanma için false, yakalama için true boolean değerini kullanın. Bu derslik bu kadar yeter. Önümüzdeki ders görüşmek üzere.